Merhabalar, Fonksiyonel Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere V C serisi P L C programlamak için olan Autostudio programından bahsedeceğim. Arayüzünü göstereceğim. Gerekli temel bilgileri anlatacağım. İlk olarak yeni bir proje oluşturmakla başlayalım. Buradaki ikondan veya file sekmesinden New Project diyerekten buradan projenin ismini deneme yazabilirsin. Veya sadece bir şey incelemek için açıyorsanız bu projeyi Temporary Project diyerekten sadece bu amaçla, sadece açıp bakmak amaçlı açabilirsiniz bir bu programı. Buradan da serimizi seçelim. Tamam diyelim. Zaten ben bunu daha önce de sürekli yaptığım için Temporary Project, yani girip sadece bir şeye bakıp çıkmak için zaten bu proje var. Tekrar edeyim diyor. Ben de evet diyorum. Projede kullanılan P L C'nin modelini değiştirmek için template kısmına burada normalde sizin yazdığınız isim yazar. İsim, dosyaya verdiğiniz, projeye verdiğiniz isim yazar. Sağ tıklayıp özellikler diyerekten buradan, buradan değiştirebilirsiniz. Element komut kısmından burada gördüğünüz gibi X, Y, M bitleri, S bitleri, timerlar, sonra sistemle alakalı register'lar, bitler. Burada nelerin ne için kullanıldığını ve açıklamalarını görebilirsiniz. Örnek vermek için şöyle bir şey yapalım biz de. L D X sıfır diyelim. Out Y sıfır diyelim. Bunu da çift tıklayıp buradaki yorum satırını açaraktan X sıfıra mesela deneme yazalım. Tekrar Y sıfıra çift tıklayıp buradaki yorum kısmını açıp buna da test yazalım. Element komut kısmına geldiğiniz zaman X sıfırda gördüğünüz gibi deneme, Y sıfırda deneme açıklamalarını görebilirsiniz. Projemizde hangi X, Y bitlerinin register'larını ya da hangi register'ını kullanıldığını görebilmek içinse Element Browse Table kısmına gelerekten buradan mesela biz burada X sıfır ile Y sıfır kullanmaktayız. X sıfır, Y sıfır ile X sıfır dolu. Burada biz M biti kullansaydık M bitleri de gözükecekti çarpı şeklinde. M sıfır, bir, iki, üç diye. Buradan bir projede neler kullanılmış, neler kullanılmış görebilirsiniz.
Sağ tarafta ise projede kullanabileceğimiz ladder diyagramındaki fonksiyon blokları olsun, komponentler olsun. Sağ taraftan erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi zamanlayıcılar olsun. Hepsi burada var. Veya direkt buradan yazabilirsiniz. Mesela L'de gördüğünüz gibi bir giriş. Eğer burada biliyorsanız ne olduğunu, şuradaki etiketini ve komponentin. Mesela bu bir giriş kontak etiketi ya. Ama L'de yazdığım zaman kendi gelir. Ya da move yazdım diyelim. Gördüğünüz gibi B move boşluk bıraktım. Direkt move fonksiyonu geldi. Yazarak da direkt ladder diyagramını ekleyebilirsiniz. P L C'ye bağlanmak için buradaki U S B işaretini kullanabilirsiniz. Burada U S B ile bağlanıyorsanız burada çıkar. Bağ nereden artık hangi yolda bağlanıyorsanız ayarları yapacaksınız. Bağlandıktan sonra bağlanacaktır. P L C'ye proje yüklemek için ise bu ikonu, proje çekmek içinse bu ikonu kullanmanız gerekmekte. Temel olarak AutoStudio programı hakkında bilmeniz gerekenler bu kadar.